Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere biberli lor kızartması tarifi vereceğiz. Lorlu biber kızartması da diyebiliriz. Nasıl isterseniz tadına bayılacaksınız. Üstelik yapımı da çok kolay, kahvaltılarda harika gidiyor. Bütün ev halkı bu tarife bayılıyor. Öncelikle 4 yemek kaşığı kadar zeytinyağını tavaya alalım. Ve üzerine doğradığımız yeşil biberleri ekleyelim. Ben bu tarifte 5 adet yeşil biber kullandım. Miktar belirtmeyeceğim. Siz kendi isteğinize göre biber adetini ve lor miktarını belirleyebilirsiniz. Biberleri çok az kızartacağım. Köşeleri kızarınca benim için yeterli. Biberler hafif kızardı. Şimdi bir kase kadar lorumu ekliyorum. Lor miktarı da tamamen size kalmış. Ve 5 dakika kadar karıştıracağım. Şöyle loru da bir güzel kavuralım. Kokusu, tadı muhteşem. Bu arada bizleri de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Orada da çok güzel tarifler paylaşıyoruz. Tuzunu da ekledik. Eğer lorunuz tuzluysa tuz miktarını dikkat edin. Yaklaşık 5 dakika kadar kavurduktan sonra biberli lorumuz hazır. Mutlaka deneyin, tadına bayılacaksınız. Ben servis ederken üzerine çörek otu serpiyorum. Çok yakıştırıyorum. Dilerseniz pul biber de serpebilirsiniz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.